Merhaba kankamsularım, hoş geldiniz. Birkaç gündür oyun oynamıyordum. Dün iki el oynadım. İkisini de kazandık ama benim elim biraz soğuktu. Biraz da kötü oynadım. İki oyunu kazanmamıza rağmen skor olarak kötüydüm. Birini 1'e 6, 20 gibi oynadım. Yani deli gibi asist yaptım. Tam bunu aldım dediğim yerde başkasına gitti kill. Nasıl oldu bilmiyorum. Orada yani birkaç kill alsaydık paylaşabilirdim zevkle. İkinci oyunun da 3-4-5 mi? 3-4-3 mü? Öyle bir şey bitti yani. Hani ölmemeye oynadım. Çok bir beklentim yoktu. Karşımda kim vardı onu da hatırlamıyorum da. Veigar vardı galiba. O da öyle gitti. Dedim bunu oynarım. Girdik. Riot Efendi ADC'ye attı. Ben de tabii Teemo'yu çektim. Teemo'yu çekince bu kardeşim ana avrat sövmeye başladı.
Emredin liderim.
Pardon, Teemo'yu çekince sövmeye başlamadı. Tutuştur bırakır mısın? Tutuşturu ben alayım, sen bitkinlik al dedim. Senin alacağın hero'nun da, senin şöyle de, senin böyle de. Adam yani açtı ağzını, yumdu gözünü. Ben de tabii doğal olarak reportlayıp mutladım yani. Yapabileceğim bir şey yoktu. Böyle böyle dövecekler beni. Bol bol base atacağım. Yani yapabileceğim bir şey yok. Doran'ın kalkanıyla başlamıştım ama iptal ettim. Geri yüzeye döndüm. Çünkü olur da Q lazım olursa yani atacak Q'm yok. Garip bir şekilde.
Keşfe çıkıyorum.
Yani yapabileceğimiz, görüyorsunuz öyle dürtüyorlar. Mümkün olduğunca farm almak istiyorum yani. Hani diye sütüye karışmadan. Ne yapayım abi?
Son nefesini verdin. Bir rakip katledildi.
Ya ona fokuslandım. Şu yüzden fokuslandım. Çünkü o çalıya girip çıkıyordu bir şeyler bir şeyler derken o daha garantiydi.
3, 4.
Ben de garanti olanı seçtim.
Takımından biri katledildi.
Bir can ölmeseydim Q'yu Xayah'a da patlatacaktım da dayanamadık, direnemedik.
Dayanamadık, direnemedik yani. Gülmedik. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Ama Blitz orada o Q'yu tutturup da çekebilseydi bunların hiçbiri gerçekten olmazdı. Yani ben de ölmezdim. İki kili de alırdık ama Luis, ne oluyor orada?
Emredin liderim.
Orada bir şeyler oluyor. Hop. Biraz sıkıntılı bir yer oldu. Neyse bekleyelim.
Tam teçhizat hazırım.
Ne yapabileceğim şu an için bir şey yok babacığım. Yani anca
Keşfe çıkıyorum.
bizim Deli Kadir çekerse herhalde çekemeyecek.
Hazırım.
Yani tek yapabildiğim farm. Onda ne kadar yapabilir isem yani. Ne kadar yapabilir isem o da. 5 saniyem var.
Takımından biri katledildi.
Hazırım.
Bir rakibi katledildi.
Nice. Nice. Güzel. Hoşdur. İyidir, hoşdur.
Keşfe çıkıyorum.
Aslında AP ağırlıklı gitmesem daha mantıklı ya. Çünkü Sol var. Taliyah var.
Yapacak.
Ve bu da ne kadar şey olsa da AP vuruyor.
Rakip seriye bağladı.
Ben geri şeye döneyim ya. Ay nereden geldin kankam? Dur no.
Takımından biri katledildi.
Bunun kesilmesin ya. Oha.
Emredin liderim.
Ay. Bu ne? Aha bir tane şeyimiz mi var gerçekten? Adam AFK bıraktı ya lan. Gerçekten.
2, 3, 4.
Bir rakibi katlettin.
Ne sıkıcı.
Son nefesini verdin. Bir rakip katledildi.
Yani yardırak yardırak gireceğim yapacağım. <laughs> Yapacağım hiçbir şey yok ki.
Tam teçhizat hazırım.
Ne yapabilirim ki? İşte bitkinlik alsaydı. Ama sövmeyi seçti. Neyse canı sağ olsun.
2, 3, 4.
Yapacak bir şey yok. Ama altı olamamam ilginç daha. Orada bana vurunca kule buna bir tane patlattı ya. Onun sonunu o getirdi yani. Gördün mü? Görmüştür herhalde ya.
Emredin liderim.
Takımından biri katledildi.
Tüy yağmuru.
Son nefesini verdin.
Bir de sıçrayla giriyor reis ya. Gerçekten sıçrayla giriyor yani. Bir tane vuramadık be ya.
Bir rakip katledildi.
Bu biraz yakıcı.
Bir rakip katledildi.
Hazırım.
Kötü oldu ama
Çabucak.
Kulen yerle bir oldu.
Bak bu da başladı. Abi niye bu kadar kinlisin ya? Yani bu kadar kinli olmana sebep olan şey ne gerçekten?
Keşke çıkıyorum.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
Ah,
Rakip aman vermiyor.
artık sinirlerim bozuluyor ama ya.
Çabucak.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bak mesela Xerath da ona bilendi. Sol bize bilendi falan. Çok ilginç yani. Kimse kimseden memnun değil oyunda.
Tam teçhizat hazırım.
Rakip seriye bağladı. Seriye bağladı. Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Yüzde gold verdi adam.
Kulen yerle bir oldu.
Hadi.
Hazırım. Bu biraz yakacak.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Tutuşturla birlikte bir tane daha patlatabilseydim.
Bir rakip katledildi.
Bir tane daha patlatabilseydim ama patlatamadım maalesef.
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Üçüncü vuruşla birlikte tutuşturu bırakabilseydim. Böyle olmayacaktı.
Takımından Biri katledildi.
Bu biraz yakacak. Hazırım. Çabucak.
Abi herkes birbirine bir laf çakayım. Bir laf ebeliği edeyim.
2, 3, 4.
Bir rakibi katlettin.
Tek mi çıkıyorum?
Buraya kadar.
Emredin liderim.
Garip. Yani garip bir oyunumuz var, bilmiyorum.
Tesisat hazırım.
Seriye bağladı. Son nefesini verdi.
Nasıldım ama?
Rakip katledildi.
<laughs> Garip bir şekilde ilginç ama güzel yani. <laughs> Ay.
Takımından biri katledildi.
Oyunu atacağım ya, YouTube'a atacağım bu oyunu. Oyunu atacağım.
Bu biraz yakacak.
Ne yapayım? Kesin onu. Çok güzel. Harikasınız. Onreis. Vurma kankam, yeter daha. Karşındaki adam yok daha.
Buraya kadar.
Çatır çutur kuleye geçiriyorsun haşıttırı huşutturu. Ayıp lan. Ayıp yani.
Kankam geliyor gibiydin ya la. Geliyor gibiydin, ne bileyim. Şunu da reportlayayım gerçekten. Yani bu bir oyun için değmez kardeşim. Bu kadar ona küfür, buna küfür, şuna küfür, ötekine küfür.
Takımından biri katledildi.
Yani ne geçiyor eline ki? Yani neden? Sebep ne? Ona küfür et, ötekine küfür et, ötekine küfür et. Dayak kesebilir miyim? Bilmiyorum ki. 4, 4, 5. Lan artık vur.
Bir rakibi katledildi.
Ay. İçim şişti.
Takımından biri katledildi.
Yo, ben de vermeyeceğim ki. Yani neden vereyim çünkü? Çünkü neden vereyim yani? Bunu YouTube'a atacağım.
Takımından biri katledildi.
YouTube'ya atacağım bu videoyu, YouTube'ya. Aurelion Sol'le taşıyacağız kardeşimle biz. Sol, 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 sağ.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Görüyorsunuz Haşittire Blackboard'un geldi.
Bu biraz yakışır.
Haşittire Blackboard'un.
Buraya kadar.
Senin duvarına, tamam mı? O duvarı ören kalıpçının kaynanası ne güzeldir Allah bilir. Allah bilir o.
Çabucak.
Oğlum neden dilenelim ya? Bir de bu tipler var. Dile.
Emredin liderim.
Abi ben bu oyunu oynamak için girdim. Sur vermek için girmedim ki. Oynuyorum yani bak. Bu oyuna ben oynamak için girdim ve oynuyorum.
Yani amacım oynamak.
Keşfe çıkıyorum.
Benim amacım sur vermek değil ya da seni memnun etmek de değil. Kendimi tatmin etmek, kendimi memnun etmek. İlginç gerçekten. Yalnız bu sefer sıçramız da yok. Ölebiliriz. Ölürsek hiç hoş olmaz.
Son nefesini verdi.
Ay, ay, oradan tekme yiyorum bu tarafa, buradan tekme yiyorum o tarafa. Alçak Lee. Senin de erkekliğin bize tuttu.
Kulen yerle bir oldu.
Aslansın lan Blitz. Küfür müfür ediyorsun ama güzel oynadın orayı. Tebrikler. Çık kankam.
Takımından biri katledildi.
Anahtarım da yok ki.
Takımından biri katledildi.
Tam teçhizat hazırım.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Bunun mümkün değil kesemem kankam. Nasıl keseyim lan? Buna baksana, insan azmanı gibi. Uh-oh. Ama ultisi yok.
Son nefesini verdi. Bir rakibi katletti.
Ultisi yok baba. Aha, maskeli beşlerin maskesi bitti. Aha, siz şimdi nane yemediniz mi? Güzel ama böyle çekişmeli geçiyor. Bak 4 vs 5. 5 vs 4. Bizde de çekişmeli geçmiyor mu? Yani gel gibi gibisine sanki. Yok ya, gölge alev alalım.
Emredin liderim.
Gölge alev şart. Orayı salar ya. Giremez de. Buraya giremez de.
Takımından biri katledildi.
Bu biraz yakışır.
Takımından biri katledildi.
Oradan anay.
Kulen yerle bir oldu.
Bizim dilenme <laughs> buraya kadarmış. Anlaşılan.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
İnhibitörün havaya uçtu.
Anivia çok büyük karın ağrısı ya. Hadi hepsi bir tarafa neyse de. Hakikaten. Anivia çok karın ağrısı bir hero.
Bir rakibi katledildi.
Ya beni de öldürttün ya. Değdi mi?
Son nefesini
Evet, küfürbaz adama iyi oldu.
kulen yerle bir oldu.
Ben zaten kayboluyorum. Kaybediyorum, onun KDA'sı kötü olsun. Yaşasın kötülük, yaşasın kötülük, yaşasın kötülük. 12, 13, 11, 19. Hadi lan. Hadi lan, hadi lan. Hadi. Mantar var mı? Yok. Mantar ne gezer la pazarda değil mi?
Bir rakibi katletti. Son nefesini verdi. Kulen yerle bir oldu.
Lee itiyor, çekiyor bir şey bir şey.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Şimdi sur verebilirim işte. Bu oyunu atacağım oğlum YouTube'a. Bu oyunu YouTube'a atacağım ha. Siz var ya siz. Adam 106 hasar vurup 2 kill verip oyundan çıkmış ya. Gerçekten inanamıyorum. Şunu reportlayalım. Nerede o? Engelleyeyim. Hayır, güzel oynadı. Evet. Kabul, katılıyorum ama yani değmez. Bu kadar küfür etmeye, böyle flame atmaya değmez. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Ne yapıyorum? Ha, kapatacağım. Bay bay. Yaman.